Şimal, ikinci videomuz bu. Neden biliyor musun? Birinci videomuz süresi yetmediği için bu ikinci video. Gel poşetleri açalım.
Oha.
Anne poşetleri açalım.
Dur Eliz, insanlar gelecekmiş.
Ya bir şey olmaz. Ay sizin tatlılığınızı yerim ben.
Abi sevebilir miyim?
Sevebilirsin ama ısırabilir. Dikkat et.
Tamam.
Isırsa da sorun değil zaten.
Korkma korkma ben. Aa, çok tatlı.
Çok tatlı.
O da çok tatlı bak sarılı.
Öbürünü de sevelim birazcık ama.
Çok tatlı.
Ona da ayrımcılık olur.
Arkadaşlar şunun tipine bakın.
Gel. Gel diğerini de sevelim biraz.
Diğeri nerede? Burada.
Arkadaşlar Yunuslardayız.
Düşer ha düşer.
İsteyen gelebilir biz de uçurmaya. Değil mi?
Ana.
Ne yapıyor bu?
<laughs> Ay ya. Düşüyor arkadaşlar.
İşiyorsa ne olur? Ne olacak? Şimal gel biraz da kuşlarla ilgilenelim.
Kuş mu?
Hadi gel.
Hadi onlar şimdi çişini kakasını yapsınlar.
Kuş yakalayayım mı?
Sonra severiz, olur mu?
Kuş yakalayayım mı?
Evet hadi kuş yakalamacı. 3, 2, 1 başladı. Hadi. Ben çekeceğim.
Beyaz güvercin ya. Beyaz köpek az önce böyle böyle yapıyordu.
Hadi şunu almaya çalışalım. Dur ben almaya çalışacağım. Bir dakika.
Abla onu
Kimsenin boyu yetişmez ki.
çek. Babamın yetişir asla. O zaman öyle al. Oldu mu?
Olacak inşallah.
Benimkisi oldu mu?
Ben hemen uçurmak istiyor.
Bu da yattı yanımda.
Bu bizimki. Bu değil.
Aa, yerimden sizin hayat halinizi. Arkadaşlar.
Şimal sen onu yere koy.
Aa!
Aa, arkadaşlar burayı gezdir.
Sen geldin.
Ama senin YouTube kanalın, ben gezdiremem.
Ama ben şu an benim işim var.
Tamam arkadaşlara işini göster bakalım. Ay.
Arkadaşlar şu an babamın yanında. Babam bir şey istedi, onu yaptım.
Ne yapacağım?
2 dakikada uçurmak ister misin dedi, uçuracağım.
Şimal.
Yoksa elininkini mi uçursan?
Hayır.
Tam ortadan yap.
Annem saçlarını yapacaktı.
Boş ver. Sonra yapar. Benim uçurtmam alıyor. Benim uçurtmam zaten oldu. Benimki de oldu.
Şimal. Şu telefonunu şuraya bırakacağım. Seni burada çalmazlar ya.
Oraya bırakma çalırlar.
Burada biz varız.
Ay şuraya.
Bakayım gözüküyor mu? Evet, çok güzel gözüküyor. <laughs>
Buraya sadece iple bağlasan ya.
Hadi. Ama uçurabilir miyim?
Bağlayayım
Ya. Ay
Yaman tut bakayım şunu. Gel buraya bir bırak.
ben. Tuttum.
Tut git ileri git.
Aa.
Bir bırak.
Tamam.
Git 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 git.
Uçacağım. Arkadaşlar bunu görüyorsunuz.
Kaldır havaya.
Görüyorsunuz değil mi?
Dik tut dik dik.
Atayım.
Bana doğru tut bana doğru.
Evet.
Yaman önünü bana doğru tut yavrum.
Yapayım mı?
Yaman.
Yaman böyle değil bak böyle.
Nasıl öyle?
Çevir çevir.
Deneme sürüşü. Bu uçar mı acaba abi?
Evet. Sizi aldık. Oha, açıyor.
Bence bu tarafa doğru gidelim.
Abi bir gram rüzgar yok. Çok zor işimiz
Evet.
Ben deneyeceğim.
biliyorsun. Hayır ver ver.
Arkamda köpek var.
Biliyorum gördüm şımardım.
Bu tarafta tut sen dur.
Şimdi şöyle.
Ama bu uçarsa sana vereceğiz.
Bir uçurtur sana verecek dur.
Dur ya, ben buna indim. Hadi gel biz de yemekleri hazırlayalım. Aa, uçtu. Uçtu. Hadi gel şimdi biz kız kıza şey yapalım.
Yapıştım ona.
Sen onu çıkar. Ellemezsen şimdi hiçbir şey olmaz. Bir dakika arkadaşlar, 2 dakika videoyu donduracağız. Neyse açtım yeri. Bize gel yemekleri hazırlayalım. Gel.
Hayır.
Kek.
Toplayacağım.
Gel. Kameramızda sorun oluştu.
Ne olmuştu?
Bak bulanık gösteriyor. Heh. Ooo, uçurma uçu. Uçtu. Yaman'ınki uçtu hem de. Aa, Yaman!
İşte burada oturun, ne olacak? Ev açık. Arkadaşlar ya da ben formamı göstereceğim yani.
Evet.
Sürekli tutmak istemiyorum. Yoksa işlerimi yapamıyorum.
Bizimkiler hazır oldu da onlar gelesiye kadar bak.
Evet. Uğraşmamıza gerek kalmadı Şimoş. Gel Yamanların yanına gidelim biraz. Sonra. Ha, gel gidelim.
Ne uçarsa?
Evet. Uçmaz ya. Baban burada. Gel biraz da biz uçuralım. Biz de bakmaya geldik yakından.
Şuraya doğru, sahile doğru gideceğim.
Ağaçlar var.
Hayır, oraya gitmez o.
Taktıracaksın, ağlatacaksın sonra.
Gitmez oraya.
Şöyle git, şöyle git geri daha.
Nereye koşuyor?
Bir dakika.
Ben hemen geçireyim.
Ben de.
Çekil.
Hayır alttan, diğer alttan tut, diğer alttan. Abla basmayın ipe.
Sarma ipi, bırak.
Sarmıyor.
Aç! Çok güzel değil mi Şimoş? Seninki de olacak birazdan. Gel. Babana bakalım o sıra yapmış mı diye. Kaç.
Ver biraz da ben koşayım.
Arkadaşlar hala yapmış.
<laughs> Babaya biraz saygılı ol.
Almayacağım. Dermişim aşklar. Arkadaşlar bu benim babam.
<laughs>
Haberiniz olsun.
<laughs> Babamı çalmayın.
Canlı yayın yapıyorsun Melis.
Hı?
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Hayır. YouTube videosu. Gel tekrar bakalım. Annem uçuracak bu sefer. Evet. Bu arada öğretmen gelmedi. O yüzden kalabalık değil. Biz erkenden geldik. Uçuyor! Üstümüzde uçtu! Tut Yaman! Tut! Aa! Çok güzel. Yaman uçar! Ay!
Annem bir şey oldu.
Tek saracaksınız şimdi onu.
Ver şunu. Uçmuyor.
Aa!
Elif kaldı.
Benimkisi aldı galiba. Arkadaşlar. Ay.
Arkadaşlar zaten benim hazırdı birinciyim. Ben ikinci, elimiz ikinci.
Çubuğu koparsak mı ya?
Biraz denizimizi göstersene.
Hani anahtar yok mu yanında?
Evet gel gidelim. Gel. Denizimize gidelim birazcık da.
Ben uçurmak istiyorum.
Uçuracağız, bekle sıra sıra gel. O sıra denize gidelim. Sonra Yunus'a gidelim, olur mu? Ha?
Burada Yunus zaten.
Hadi gel.
Rüzgar esiyor.
Gel. Gel.
Bir daha deneyeceğiz şimdi.
Şimoş.
Ben çok korkmayayım bak.
İzmir'in denizi de ayrı oluyor değil mi Şimoş? Gel. Şimdi gel Yunusları gösterelim. Dur, daha denizi göstermedik. Evet, denizimiz böyle. Hatta dalga çarptı hatta orada bakın. Çarpıyor.